Mahalle başkanı var bu taraflarda Mehmet Yetkin.
Abi sanki film çekiyor.
Bir kişi kenardan çeksin, tuk tuk atalım bunlara.
Alsın diyor.
Biraz ışığı kesmiş olursun bak. Gel gel şuradan.
Üstüne toprak atmışım sen abi.
Yolumuzu yaptırıyordu başkana, Allah razı olsun. Ayağımız çamurdan kurtuldu. Memnunuz, başkanımızdan da memnunuz. Genç getirdik biz ona başa bağsız. Bize baksın diye.
Bakıyor mu size peki başkanım?
Bakıyor bakıyor, Allah razı olsun. Yolumuzu yaptırdı yeter. Memnunuz, başkanımızdan da memnunuz, hepsinden memnunuz.